Alanya, Türkiye'de muzun ilk yetiştirildiği yerleşim yeri olması ile birlikte diğer tropik türlere ilgi gösterenlerin neredeyse elli yıldır dikkatini çekmeye devam ediyor. Alanya'da ekonomik değeri dikkate alınarak son dönemde özellikle ejder meyvesine karşı ciddi yönelme oldu.
Tropikal meyve üretim merkezi olan Alanya'da muz, avokado ve mangonun ardından en fazla rağbet ejder meyvesine. Şu an ejder meyvesi serasındayız. Görüldüğü üzere ejder meyveleri çiçek açmaya başladı bu hafta itibariyle. Mevsim şartları gereği bu yıl ejder meyvesinin hasadı bir ay gecikmeli yapılacak. Temmuz ayı ortalarında ilk hasadın yapılması bekleniyor.
Piteyalar geçen hafta meyve vermeye başlaması gerekirken bu yıl mevsimsel değişimler nedeniyle Temmuz ayı ortalarında meyve alınabilecek durumda. Serada yetiştirilen ejder meyvesi çiçek açmaya devam ediyor. Hasat ile birlikte ürünün bir kısmı iç pazarda, bir kısmının ise ihracata gönderilerek tüketilmesi planlanmakta. Orman ve Tarım Müdürü Mehmet Rüzgar, ilçede onlarca çeşit tropikal meyvenin yetiştiğini ifade etti. Rüzgar, tropikal üretimin artmasının ekonomiye de katkı sağladığını belirtti.
E, bundan sonra mango üretimimiz de artacaktır. Yani otuz sekiz çeşit e, ürün, yani tropikal meyve Alanya'mızın her tarafında yetiştirilebilmekte.